Merhaba arkadaşlar. Bugünkü yeni videomuzda sizlere tavuklarımızın yumurta verimini hele de bu kış sezonuna girerken 5 kat nasıl artırırsınız onu göstereceğim. Evet. <laughs> Çünkü ben kendi kümesimde mevsimsel olarak, değil mi ponim benim? Gel bakayım beraber anlatalım, tamam gel. Ayaklarıma kapanır, illa beraber anlatalım. Mevsimsel olarak her yıl böyle belirli dönemlerde hayvanlara uyguladığım özel bir tarif var. Bunu daha önce videoların birinde bahsetmiştim ama uzun zaman oldu ve tekrardan yeni bir tarifle daha da açıklayıcı bir videoyla sizlerleyim. İnşallah faydalı olur. Kış sezonuna girerken hayvanlarınızı korumanız, onların sağlığı ve yumurta verimi için çok önemli ipuçlarını da bu videoda vereceğim sizlere. Önce gidip bir yumurta toplayalım isterseniz. Evet, <laughs> çok muhterem, çok değerli tavuk camiasından, tavukçilerden <laughs> cemaat burada arkadaşlar. Maşallah bütün tavuklarımız akşam saatlerine yakın buradalar. Biz öğlende bir yumurta topluyoruz, bir de akşam yumurta topluyoruz. Şu an kış sezonuna doğru ilerlediğimiz içinse bol bol yumurta topluyoruz. Ve şimdi sizlerle birlikte bu yumurtaları toplayacağım tabii ki. Hadi bismillah diyelim ve yumurtalarımızı toplamaya başlayalım. Öncelikle şunu da söylemek istiyorum. Bu yumurtalar verdiğimiz tarifle birlikte çıkan yumurtalar ve gerçekten bu ara yumurta verimimiz oldukça fazla. O yüzden <laughs> bütün yumurtalarımızı da elimizden geldiğince değerlendirmeye çalışalım. Hadi kızım atla. Hay maşallah, sen oraya atlayabileceğini biliyordum, ben sana güveniyordum. Hadi bismillah diyelim ve Tokyo'nun kurk olduğunu da şimdi fark ettim. Şimdi çok fazla abartmaya gerek yok. Tokyo artık o kadar alıştırdı ki bize kurk olmayı. Artık çok da umursamıyorum. Sadece altına yumurtalar alacağım. Akşama kadar salınan yumurtaların hepsini toplayalım. Hadi başladık toplamaya. Mavi yumurtalar bile var arasında. Ha ha kızım ha kalk. Tokyo kalk hele kalk. <laughs> Ulan Tokyo. Seninle bozuşacağız sonunda Tokyo. Tokyo yeterli bak. Ya bilsem kış önümüz Tokyo. Şimdi yatırırsam olmaz. Kızım benim. Canım benim. İşte hele çık oradan. İspikçi çık. Devlet ajanı çık. Çık devlet ajanı çık oradan. Hadi bismillah. Burada da kaç tane yumurta var? Evet. 3 tane de buradan aldık. Sayıyor musunuz? Şu yumurta delinmiş mi? Hayır, delinmemiş. Şuna bakalım. Burada yumurtaların şekli falan da çok iyi. Yani böyle bakın, pürüzsüz ve gayet şekilli yumurtalar. Demek ki dozu çok iyi ayarlıyoruz. Birazdan göreceksiniz ne dozundan bahsettiğimi. Hay maşallah, burada da yumurtalarımız var. Şu an yumurta verimimiz tavuk kümeslerimizde neredeyse 5 kat artmış durumda. Sadece uyguladığım yöntem 2 haftada işlevini görmeye başladı. Hatta uyguladığımız tarifin <laughs> Gurk olma özelliği de var. <laughs> Hadi dışarı çıkalım. 5 kat yumurta verimimiz arttı ve yumurtalar şimdi topladık gördüğünüz gibi. Bayağı da bir yumurtamız oldu ve pürüzsüz ve şekilleri gayet iyi. Şimdi vereceğimiz tarife yavaştan geçebiliriz. Yalnız bu tarifin gerçekten de kümesinizde gurk olabileceğini göze alarak uygulamanızı söylerim. Çünkü gurk tavuğu da oluşturur. Yani bu annelik içgüdülerini canlandırır, hayvanları biraz ısıtıyor maalesef. Hadi şimdi bu özel sihirli tarifimizin yanına geçelim. Tavuklarınız yumurta yapmıyor mu? Tavukların yumurta verimini nasıl artırırım diye merak mı edirsiniz? İşte bütün bu soruların cevabı Harikalar Diyarı'nda sizlerle olacak şimdi. Az sonra birazdan. <laughs> Ekmek yaş mayası bütün marketlerde var. Çok ucuz. Böyle bir tabletini şu an buraya boşaltacağım. Bak bir tanesini attık. Şu şekilde bunu eriteceksiniz. Suyla böyle köpürene kadar bunu karıştırmanız lazım. İçerisinde bulunan, ekmek mayası içinde bulunan çok fazla sayıda bakterinin, faydalı bakteri söyleyeyim, tavukların metabolizmasında etkileri çok fazla. Hayvanların bağışıklık sistemini güçlendirirken içindeki birçok vitamin, mineral sebebiyle de hayvanların yumurta salma aralığını biraz daha fazlalaştırıyor. Sizlere çok küçük ipuçları da tabii şimdi birazdan vereceğim. Sadece sizlerden tek isteğimiz bu tarifi yaparken biraz ılık su kullanmanız. Yani parmağınızı soktuğunuz zaman ısıracak şekilde bir su olacak ve köpürene dek bunu karıştıracaksınız. Suyla iyi etkileşime girmesi lazım. Dışarıdaki folluktaki yumurtaları da toplamayı unutmayalım değil mi? O yüzden gelelim hemen şurada sürekli tavuklarımız yumurta salıyor zaten. Onlardan gösterelim. Folluklardan yumurta da toplayalım ki bu süreçte görün yumurta verimini. Şu an akşam saatlerinde, öğlen saatlerindeki yumurtalar toplanmış durumda. Şimdi akşam saatlerindeki yumurtaları topluyorum. İçeriği topladık. Şimdi dışarıdaki yumurtaları da alıyoruz. Alırken de birkaç şey söylemek isterim size. Bu tarif uyguladığınız zaman çok fazla abartmamanızı öneririm. Çünkü çok fazla abartırsanız hayvanların yumurta rutinini biraz bozar. Şekilsiz yumurta atmaya başladığı an bu tarifi durdurmanız lazım. Çünkü çok fazla etkili bir tarif. Biraz dozunu fazla, biraz haftasını fazla yaparsanız hayvanlar bu sefer çok aşırı derecede pat pat salacak ve bunu salarken de aşırı şekilsiz yumurtalar bırakacaklar. Bu da sıkıntı sizler için ve hayvanlar için. O yüzden burada bir ince bir ayarlamalar yapın. Evet, buradan da kaç tane aldık? 5 yumurta da buradan aldık. Çok iyi. Bu kadar yumurtamız oldu. Sayabilirsiniz. Gayet normal ve çok etkili. Neredeyse hayvanlarımız yani 24 saatte bir yumurta salarken neredeyse böyle 1,5'a çıkmak üzereler. Öyle söyleyeyim. Çok derinden bir salırlar böyle var ya, sağlam. Bunu ben sürekli devam ettirmeyeceğim. Şu an havalar serinlediği için devam ettiriyoruz ve Geçen 5 litrelik bir suya 40, bu kaç milim mesela? 42 grammış. Bir tablete atmanız yeterli 5 litrelik bir suya ama çok iyi karıştırın suyu. Bunu su yoluyla bütün hayvanlara verebilirsiniz. Haftada bir kez olmak şartıyla bu arada bakın. Fazla abartmayın. Bu su şekliydi. Suyla hayvanların deposuna döküyorsunuz ve bütün hayvanlar o depodan yararlanıyor. Çok iyi karıştırmalısınız. Şimdi bunu götürüp birlikte depoya dökelim. Siz de yardımıyla içeriye dökürüm arkadaşlar. Süzerek dökmek önemli. Çok fazla dökemeyeceğim. Bakın biraz alır. Oo, hepsini aldım. Heh. Şimdi sizlere yemle nasıl uygularsınız onu göstereceğim. Bu tarifle hayvanlarınızın yumurta verimini 5 kart artırabilirsiniz. 5 kart deyirəm, deyirsiniz ki kart deyirəm. Bu arada
Ha, bu iki oldu hep kart deyirsin.
<laughs> fark etmez. Kart kurt. Şivem el vermir. <laughs> Arkadaşlar gerçekten de yani bu tarifle aşırı artırırsınız. Şimdi diyeceksiniz ya dadaş abartır 5 kat olur mu? Deneyin görürsünüz. <laughs> Niye diyeceksiniz? Bakın bunu ben yurt dışında uygulandığını öğrendiğim zaman çok gerçekten de inanamadım. Sonra biraz araştırdık ve gerçekten yurt dışında o büyük firmalar var ya, yumurta firmaları falan, yumurta çiftlikleri öyle söyleyeyim. Bunların hepsinin özellikle kullandığı tarif bu. Şöyle orada yasak. Bütün kümesler, çiftlikler haftalık işte aylık olarak kontrol ediliyor devlet tarafından ki GDO'lu yemler yediriliyor mu veya da halka zarar verecek herhangi bir şey var mı? Bu keşke kendi bizim ülkemizde de böyle bir şey olsa, insanlara zararlı şeyler olmasa. İşte bu çiftliklerden aldığımız bilgi bu yöndeydi. Bu çiftlikler bu yaş maya sayesinde hayvanlarına haftalık olarak uyguluyorlar ve yumurta verimini ve hayvanların sağlığını aynı zamanda korumaya çalışıyorlar. Yoksa devlet baba onlara izin vermiyor. Biz de burada uyguluyoruz ve ülkede çok fazla uygulayanlar da var. Çok fazla konuştum mu kızırsınız. O yüzden çok konuşmayayım, tavuğum izlenir. O beni izliyor. Acaba bu neydir? <laughs> Acaba bu yiyecek bir şey mi? Ben yiyebilir miyim ya? Bir cestede bir tadına baksam. Çok meraklı bir şey olduğu için bu tavuklar hep böyle düşünürler. Bak hele daha bakın. Elindeki ne? Acaba ne tadır? <laughs> At. <laughs> Merak, çok merak böyle sıkıntıdır. Ayağın bence. Ve son olarak birkaç şey daha söylüyor. Sonra da yemimizi getirelim arkadaşlar. O yüzden bu tarifi uygularken haftalık rutinden fazlasına çıkarsanız hayvanlar çok değişik bir fabrikaya döner. Bu fabrika sonucunda da sizi üzerler. Sonra demeyin ki abi benim tavuklarım yan beci yan beci yumurtlar. Bu <laughs> çok normal bir şey. <laughs> Eğer çok verirseniz. Ve aynı zamanda bu hayvanların gurk olmasına da sebebiyet verir. Hem de çok gurk düşürttürür bu. Bunlar her hafta verin, siz görürsünüz. Mesela bir tane hayvanlardan Hepsi burk olur arkadaşlar. Biraz dikkat edin bu konularda. Neyse. Neredeyse tarifimiz hazır. Bayağı bir güzel karıştırdık. Tarifin en güzel yanında tek bir ürün olması ve 3,5-4 liralık bir fiyata sahip olması. Ve bu mayanın aslında bilmiyorum ki doğalı var mı? Yoksa bu doğal mı oldu bilmiyorum. Nasıl yaptık bunu? Biz marketten alıyoruz ama. Bunu yeme karıştırarak da uygulayabilirsiniz. Ama gidip de yumurta yemine karıştırmanızı önermem. Daha çok böyle toz civciv yemi olması bizim için önemli. Ve bu toz civciv yemi de yine normal olsun yani. Mısır kırığı olur, toz olsun da ne olursa olsun bu şekilde uyguluyoruz. Kıvamı da nasıl olacağını şimdi göstereceğim. Çok fazla bunun içine artı olarak yumurta kırabilirsiniz. Bu arada onu söyleyeyim. Protein değerini artırabilirsiniz. Protein değerleri biraz daha yüksek olursa yemin, hayvanlar mesela tüy dökmüş olanın tüyünü çıkartır. Ne bileyim işte daha etkili olur. Protein sonuçta bu. Çünkü mayada bazı şeyler yok. O yüzden mayanın eksiklerini de bu şekilde giderebilirsiniz. Ben yumurta kırdığım oldu. Hatta şu an kırabiliriz. Değil mi? Kıra. Kıra. Zibit. Şşt. Zibidi. Kırak mı? <laughs> Az bir şey kaldı. Şu kıvamı bir yakalayayım. Şu an halen daha çok sulu. Ho, Adolf Hitler geldi. <laughs> Neredesin orada? Evet bakın mavi yumurtamızı kırıyoruz. Şu an tavuklar da aklını yitiriyor. Onu görürler ya bak. Bir de şuradan normal bir beyaz yumurta kıralım. Bu tat versin. Yani bu iki tane yumurta bir şey etmez. Onu da söyleyeyim. Kıracaksanız çok kırmaz lazım. Şu an sadece ben sizlere gösteri olsun diye göstereceğim. Buna ekstra yumurta kattık ya. Buna keçi boynuzu tozu gibi şeyler de katılabilir. Doğal olan her şeyi katabilirsiniz yeme. Artık dışarıdan bir şey getirmeyin de gerisi kolay. Şu an kıvamı yakalayacağım gibi. Son yemi de karıştırdım. Yumurta da var içinde arkadaşlar. Şu an bayağı bir güzel oldu gibi. Ha, yumurtayı da kıramadık. Çiftliği olan arkadaşlar, 600 tane 1000 tane tavuğu olan arkadaşlar, sizlere sesleniyorum. Bu tarifi haftalık olarak bütün sürüye verebilirseniz, yeterse bütçesi, yetersiz zaten maya yani yetmez olur mu? Ama çok hayvan olduğu için işçiliği biraz ağır olabilir. Ancak verirseniz göreceksiniz yumurta veriminizdeki artışı. Haberiniz olsun, bu hiç yumurta yemine memine benzemez. Hayvan gibi yumurta saldırır ve tamamen de doğal bir yöntem. Evet, bu Harikalar Diyarı böyle bir 5 gün 10 gün yumurta toplamıyor ve bu kadar yumurtayı nasıl toplar diye soruyorsanız, işte bunların hepsine bunlar şahit arkadaşlar. Bunlar bizim kümesin fedaileri, bunlar bizim kümesin büyük anneleri, balkonunda oturan komşular bunlar arkadaşlar. Bu komşular her şeyden haberdar olan ama kimseyle paylaşmayan, sadece kendi aralarında gıybet eden komşular bunlar. Ve bakın en tadını da bunlar bilir bu işin. <laughs> Bilirler nasıl bir şey olduğunu ya baba. Aklını yitirecek, düşecek oraya aşağı bak. Bak hele bak hele bak. Tamam azıcık ye hadi. Hem de herkes görsün sizin ne kadar sevdiğinizi o yemi. <laughs> İşte yeme baktı olmuyor, içine atlar ondan da dedi. Ve atladı hanımefendi, sonra dışına çıkır. Evet, aferin sana. Sahiplenecek gibi oraya. <laughs> Bu yumurta verimi harikalar diyarı ne kadar çok. Ya bu kadar yumurtayı nasıl topluyorsun o kadar tavuktan gibi bir sürü soru aldık. Yumurta verimi basit bir konu değil aslında. Bu tecrübe gerektiren ve yılların çalışmalarıyla olan şeyler arkadaşlar ki bundan sonra da zaten çok güzel videolar olacak bir konusunda. <laughs> Bu yemin bir de hazırlanması da çok zevkli. Ben bir buraya koyayım, yiyin siz, ben giderim. Bak. Şimdi bunu kimlere verelim? Onu sen yemeyeceksin mi? Bak. Yani bak önünüze kadar yemecizi getireceğim uşak. Böyle bakmak olmaz ki ama. Neyse arkadaşlar, böylece bu videonun da sonuna geldik. Ben bu yemi tabi dağıtacağım bütün kafeslere ama daha fazla uzatmak istemiyorum. Sizler için bence faydalı oldu. Benim için de bir faydalı bir video oldu. Bayağı emek verdik. Umarım bir like atar, bir de abone olursunuz artık. Çok teşekkür ediyorum. Diğer güzel videolarda görüşürüz.